Bugün depremden etkilenen 11 ilimizde 174 ayrı alanda 3481 şantiyede 200 bin işte burada gördüğümüz gibi emekçi, işçi kardeşimle, mimar mühendis arkadaşımla birlikte 7 gün 24 saat şekliyle kesintisiz bir şekilde bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Hamdolsun deprem felaketinin ilk dakikalarından itibaren ortaya koyduğumuz kararlılık, gayret ve fedakarlık sayesinde bugün 11 ilimizin tamamında artık son tuğlalar koyuluyor ve artık son çiviler çakılıyor. Burada her geldiğimizde bakanlarımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, valimizle birlikte milletimizi dinliyor. Milletimizin ihtiyaçlarını, milletimizin sıkıntılarını gidermek için de canla başla mücadele ediyoruz. 15 Kasım'da Adıyaman'ımızda Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle deprem bölgesinde yaptığımız 350 bin konutun anahtarlarını büyük bir gururla, büyük bir coşkuyla, büyük bir mutlulukla milletimizle paylaştık ve oradaki mutluluğu görmeliydiniz. Bütün Adıyaman sokaktaydı. Bütün Adıyaman liderimizi, Cumhurbaşkanımızı bağrına basmış. O gün 6 Şubat sabahı yaşadığı hüznü 350 bininci konutun tesliminde mutlulukla, gözyaşıyla evine kavuşmuş, iş yerine kavuşmuş vatandaşımızla bir aradaydık ve hak sahibi kardeşlerimizle büyük bir gururla bu mutluluğu paylaştık. Söz verdiğimiz gibi 453 bin konut ve iş yerinin artık %80'ini tamamlamış olduk. Allah'ın izniyle Kasım ayı bitti. Artık Aralık ayında da söz verdiğimiz gibi 453 bin konuttan daha da fazlasını hak sahibi vatandaşlarımıza teslim ediyor olacağız. 453 bin hak sahibi vatandaşımızla birlikte hem yerinde dönüşüm projelerimiz hem kentsel dönüşüm projelerimizle birlikte milletimizin ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyor ve bu ihtiyaçları gidermek için de şehirleri yeniden ayağa kaldırmak için de bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Değerli basın mensupları, bugün geldiğimiz nokta çok açık ve net söylüyorum ki tam bir devlet millet başarı hikayesidir. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünyada eşi benzeri görülmemiş bir mücadeleyi ortaya koymuştur. Ve söz verdiği gibi Milletimize anahtarlarını, evlerini, iş yerlerini teslim etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti bu anlayışla saatte 23, günde 550 konut üreten, bilgiye, birikime, tecrübeye, liyakata sahip bir devlettir. Bu çok önemli bir tecrübedir. Ve burada dünyanın en hızlı konut seferberliği uygulanmaktadır. Biz dünyada birçok ziyaretleri yapıyoruz. Birçok ülkeye gidiyoruz. Birçok ülkenin lideri ülkemize ziyarete geliyor ve hepsi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu başarısını gıptayla anlatıyor. Bu başarı milletimizin başarısıdır. Bu başarı devletimizin başarısıdır ve bu hız ve kararlılık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünün en somut göstergesidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinin ve milletimizin birliğinin vardığı işte o muhteşem sonuçtur. Tabii şunun altını da kalın çizgilerle çizmek gerekir ki afet bölgesinde atılan bu dev atım sadece bir bölgenin, bir şehrin değil, Türkiye yüzyılının adımıdır. Türkiye yüzyılının güvenli şehirlerinin, dirençli şehirlerinin adımıdır. Ve işte depreme dayanıklı, modern, şehircilik anlayışıyla üretilmiş, her türlü sosyal donatıyı içinde barındıran, altyapısıyla ki bu altyapı uzunluğu Türkiye çevresi kadar 11.000 kilometre uzunluğa sahip bir altyapıyla birlikte bu çalışmalar yapılmaktadır. Tabii son olarak şunu da ifade etmek isterim. Biliyorsunuz konteynerde kalan, hak sahibi olmayan vatandaşlarımız var. Bu deprem bölgesinin hemen hemen her ilinde bu şekilde evi olmayan dar gelirli vatandaşlarımıza da Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut kampanyasını milletimizle müjdelemiştik. Ve bu kapsamda 81 ilimizde, ilçelerimizde 500 bin sosyal konutla, bu sosyal konutların içindeki mahalle konaklarıyla, buradaki aile sağlığı merkezleriyle yine hem depreme dirençli hem de her türlü ihtiyacı giderecek sosyal devlet anlayışının da zirvesi olan projemizi milletimizle paylaşmıştık. Bu kapsamda deprem bölgesine de ayrı bir kontenjan ayırdığımızı, burada evi olmayan vatandaşlarımızın ev sahibi olabilmesi için de bu mücadeleyi ortaya koyduğumuzu ifade etmiştik. Ve Kahramanmaraş'ımızda bu kapsamda merkezde 4800, Elbistan'da 1500, Afşin'de 600, Pazarcık'ta 400, Türkoğlu'nda 350, Nurhak'ta 250, Göksu'nda 180, Andırın'da 50, Ekinözü'nde 35, Çağlayancerit'te 30 olmak üzere toplamda 8195 konutu da burada Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimize kazandıracağız. Ben şimdiden bu projelerimizin de Maraş'ımıza, 81 ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu konutlarımızın inşası da deprem konutlarımızla birlikte eş zamanlı yürütülmektedir. İnşallah önümüzdeki yıl 500 bin sosyal konut projesi kapsamında ilk sosyal konutlarımızı da Kahramanmaraş'ımızda 11 ilimizde teslim etmeye başlayacağız. Biz bu müjdeleri vermekten, bu işleri hızla bitirmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Her geldiğimizde buraya kendi evimize geldiğimiz gibi, kendi annemizle, babamızla, kardeşimizle kucaklaştığımız gibi kucaklaşıyor ve burada milletimizle birlikte şehrimizi ayağa kaldırmaya gayret gösteriyoruz. Çünkü biz bu ülkenin, değerli kardeşlerim, her karış toprağını, her hanesini, her sokağını, her ferdini canımızdan çok seviyoruz. Ve milletimizin sabrına, direncine, duasına layık olabilmek için de işte bu kadrolarımız hep birlikte gece gündüz bu mücadeleyi veriyoruz. Allah'a hamdolsun ki artık hem Maraş'ta hem depremden etkilenen diğer illerimizde son evlerimizi teslim ediyoruz. Bu çok büyük bir mutluluk bizim için. Çünkü 6 Şubat'ta verdiğimiz sözü milletimizle birlikte olmak, devletimizin gücünü, kudretini 11 ilimize sunmak suretiyle bu mücadeleyi ortaya koyduk ve artık son tuğlalarımızın konulduğu, son çivilerin çakıldığı deprem konutlarımızı bitirme aşamasına geldik. Son dükkanlarımızın ışıklarını burada yakıyor. Evlerinde huzurla, güvenle oturacak milletimizin evlerini teslim ediyor ve buradaki son afetzede kardeşlerimize de yuvalarını sunuyoruz. Biz tek bir vatandaşımız bile yuvasız kalmayacak sözünü yerine getirmenin burada hep birlikte gönül huzurunu yaşıyoruz. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin diyorum ve hepinizi buradan sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.